İki İstanbul var kalbimde. Birinin şehri güzel, birinin sevdası özel. İkisi de taht kurdu kalbime. Dayanamıyorum özlemlerine. Boş ver İstanbul, seni görmesem de olur. Bir silik name gibi saplandın ümitlerime. Sen var ya İstanbullum, bir ılık rüzgar gibi estin içime. Seni düşündükçe hasretin, özlemin yüklenir bu küçücük yüreğime. Sensiz saatler geçmez, sabahlar olmaz. Buram buram özlem kokusu, buram buram sevda kokusu sarar şu deli gönlümü. Ah İstanbullum, neredesin şimdi? Ellerinden tutarak, gözlerine bakarak sevgimi haykırmak isterdim İstanbul'un güzelliklerine. Güzelliğin, İstanbul'un güzellikleriyle şekillenir hayallerimde. Sonra bir acı hissederim kalbimin derinliklerinde. İnan ki İstanbul'um, seninle hayal de güzel. Seni sevmek bir ömre bedel. Sen İstanbul'um çok tatlısın. Herkesten, herkesten çok farklısın. İbrahim Değerli.